Herkese merhaba arkadaşlar, Duydunuz mu kanalına hoş geldiniz. Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün, aramızdan ayrılışının yıl dönümünde her zamanki gibi tüm Türkiye'de saygı ve özlemle anıldı. Bu anlamlı günde sosyal medyanın gündemine, Antalya'da yaşanan bir deprem oturdu. Detaylara geçmeden önce kanalıma abone olup videoyu beğenirseniz çok sevinirim. Boğaziçi Üniversitesi Kandilli Rasathanesi ve Deprem Araştırma Enstitüsü tarafından yayınlanan son depremler listesinde saat dokuz sıfır beşte meydana gelen birinci sekizlik sarsıntı dikkat çekti. Listede Atatürk'ün ölüm yılı ve saatini görenler şaşkınlık yaşadı. Listede yer alan bilgilere göre deprem saat tam dokuzu beş geçe Antalya'da Finike açıklarında meydana geldi. Depremin boylam değeri otuz bin dokuz yüz otuz sekiz olarak tespit edildi. Öte yandan art arda denk gelen tesadüfler zinciri sosyal medyada da geniş çapta yankı buldu. Rasathanenin internet sayfasından alınan ekran görüntüleri paylaşan sosyal medya kullanıcıları şaşkınlıklarını dile getirdi. Bu ve bu tarz haberlerden anında haberdar olmak isterseniz, kanalıma abone olup yukarıdaki bildirim çanını aktif etmeniz yeterli. Görüşmek üzere.